Hemen Öğrenelim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videoda iPhone'un çok güzel bir özelliğinden bahsedeceğim. Örneğin herhangi bir programdasınız ya da bir oyundasınız. Siz telefonunuzu yanınızdaki bir kişiye vereceksiniz ve o kişinin bu program dışında başka bir şeyi açmasını istemeyeceksiniz. Bu yüzden ne yapıyorsunuz? iPhone'un yan düğmesine 3 kez üst üste basıyorsunuz. 1, 2, 3. Tıkladığımda bakın böyle bir şey çıktı ve başlat diyorsunuz. Başlat dediğiniz vakit ilgili kişi buradan çıkamayacak. Bakın şu an çıkmaya çalışıyorum. Kesinlikle bana izin vermiyor. Sadece oyun oynayabilmeme izin veriyor. Yani bunun dışında herhangi bir işlem yapmıyor. Yine bu ayardan çıkmak için tekrardan 3 kez üst üste basıyorsunuz ve normal parolanızı giriyorsunuz. Parolanızı girdikten sonra bitir tuşunu tıkladığınızda çıkış yapıp herhangi bir... Hemen çok hızlı bir şekilde bu ayarı nasıl yapacağınızı söyleyeyim. Ayarlar kısmına girdikten sonra ayarlar kısmında erişilebilirliğe çıkacaksınız arkadaşlar. Erişilebilirlikte de en altta denetimli erişim kısmını açık tutmanız gerekmektedir. Bunu yaptığınız vakit arkadaşlar telefonunuzu herhangi bir kullanıcıya verdiğinizde sadece açık olan kısma bakabiliyor arkadaşlar. Bu kadar basit.